Yeni VQ35HR, önceki VQ35D'ye göre daha güçlü, daha yakıt tasarruflu ve daha duyarlıdır. Motorda eşit uzunlukta iki emme kanalı, her birinin kendi hava filtresi vardır ve iki gaz kelebeği velfi bulunur. Egzoz millerine değişken valf zamanlaması için elektrikli bir tahrik verildi. Yeni blokta silindir çapı ve piston stroku değişmedi ancak bağlantı çubukları uzatıldı ve blok yüksekliği 8,4 mm artırıldı, yanal yükleri azaltmak için. Dahili bileşenlerin %80'i güçlendirilmiş ve yüksek hız performansı için yeniden tasarlanmıştır. Ağırlık merkezini alçaltmak için motorun kendisi 15 mm daha aşağıya monte edildi. Yeni G37 Coupe, Ağustos 2007'de yalnızca 3,7 litrelik 340 beygir gücündeki doğal emişli benzinli VQ37 VHR ile sunulmaya başlandı. Bu, Nissan'ın VVEL değişken valf zamanlama sistemine sahip ilk Infiniti motorudur. Tüm modeller 5 vitesli otomatik şanzımanla donatılmıştı. Ayrıca opsiyonel spor paketinin bir parçası olan 6 ileri manuel şanzıman da mevcuttu. Haziran 2009'da G37 Convertible seriye eklendi. Aynı yıl G37 Sedan'ın en güçlü modifikasyonu teklif edildi ve 5 vitesli otomatik şanzımanın yerini 7 vitesli şanzıman aldı. Sedan ve Coupe, kendi kendini onaran boya kaplamasıyla kaplanmaya başladı. 2010 yılında V36 platformuna çok sayıda değişiklik ve iyileştirme yapıldı. 2010 yılının sonunda Infiniti G25, 2,5 litrelik küçük, doğal emişli benzinli VQ25HR ile ortaya çıktı. G25, Lexus IS 250, Audi A4 ve BMW 328i gibi giriş seviyesi lüks otomobillerle rekabet edecek şekilde tasarlandı. Tüm motorlar oldukça güvenilirdir ve dayanıklı bir zamanlama zinciri tahrikine sahiptir. Ancak bazı kişiler 150 ila 200 bin km sonra uzayan trigger zincirini değiştirmek zorunda kalıyor. Ancak hiçbir sistematik hastalığın izi sürülememektedir. Bununla birlikte, emme eksantrik milinin tahrip olduğu ve gömleklerin döndüğü, yağ açlığının sonucu, münferit durumlar vardır. Büyük bir güvenle, sebebin dikkatsiz bakım ve yarış, çalışma modu olduğunu varsayabiliriz. Ayrıca egzoz manifoldunun bireysel çatlama olaylarını da belirtmekte fayda var. Ek olarak, yaşla birlikte manşetler bronzlaşır ve buji yuvalarında, çoğunlukla 5. ve 6. silindirlerde, yağ belirir. VQ serisi motorlarda hoş olmayan bir özellik vardır. Yağ kanalı kapağının altında zamanla sıkılan kağıt konta bulunmaktadır. Sonuç olarak eksantrik mili solenoidleri üzerindeki yağ basıncı düşer. Eksantrik milleri yanlış çalışmaya başlar ve sensörler P0011, P0021 hatalarını kaydeder. 2012'den sonra Nissan daha dayanıklı metalize konta takmaya başladı. Ancak buna ulaşmak için tamponu, radyatörleri, jeneratörü, klima kompresörünü, hidrolik direksiyonu, krank mili kasnağını, ön motor kapağını ve zamanlama zincirini çıkarmanız gerekecektir. Haziran 2009'a kadar Infiniti G, Jaytco 5 vitesli otomatik şanzımanla donatılmıştı.
Şanzıman oldukça güvenilirdir ancak 200 ila 300 bin km sonra kayma, sarsılma veya geri viteste kısa süreli kayıp meydana gelebilir. Tüm belirtiler yaklaşmakta olan büyük bir revizyonun habercisidir. Aşınmanın ana nedenlerinden biri, yüksek yükler altında aşırı ısınan ve özelliklerini kaybeden şanzıman yağının yeterince etkili bir şekilde soğutulmamasıdır. Makinenin uzun ömürlü olmasının anahtarı kutudaki düzenli yağ değişimidir. Prosedür en az her 60 bin kilometrede bir yapılmalıdır. Aynı durum, eski 5 vitesli şanzımanın yerini alan güncellenmiş 7 vitesli otomatik şanzıman için de geçerlidir. Maalesef 7 at, VQ25HR, G25 ile birlikte çok fazla eleştiri aldı. Sahipler sallandığını veya sarsıldığını bildiriyor. Çaresiz insanlar onarımlara başvurdu. Ancak bir süre sonra hoş olmayan belirtiler geri döndü. Seyirmenin asıl nedeni yazılım hatalarıdır. Amerikalılar daha şanslıydı. Nissan, Infiniti, müşterileriyle ilgilendi ve sorunu çözen güncellenmiş yazılımı yayınladı. Önemli olan düzenli yağ değişimlerini ihmal etmemek. G37 sahipleri bu rahatsızlığa aşina değiller çünkü VQ37 ve HR ile eşleştirildiğinde 7 ileri otomatik şanzıman daha uyumlu çalışıyor. Infiniti'nin 4 tekerlekten çekişli versiyonları ATTESAAT şanzımanı kullanır, FX'e benzer. Normal şartlarda araç arkadan itişlidir ve ön tekerlekler 16 bitlik bir bilgisayarın komutuyla bağlanmıştır. Torkun %50'ye kadarı ön aksa gönderilir. İletimde herhangi bir sorun kaydedilmedi. Sadece yüksek kilometre performansında kardan mili çapraz parçalarında doğal aşınma meydana gelir, 200.000 kilometreden sonra. Infiniti G, her iki aksta da çelik kontrol kolları bulunan çok bağlantılı bir süspansiyon kullanıyor. Ön alt kontrol kolları yaklaşık 100 ila 150 bin km sonra herkesten önce pes ediyor. Amortisörler ayrıca oldukça yüksek dayanıklılığa sahiptir. Ancak ön tekerlek yatakları bazen 80 ila 100 bin km sonra pes ediyor. Sık sık arabanın altına bakanlar, direksiyonun sağ tarafında, daha ilk 100 bin kilometreye ulaşmadan önce ortaya çıkan lekelerden haberdar olabilirler. Rafı yenisiyle veya bölmeyle değiştirdikten sonra durum tekrarlanır. Deneyimli tamirciler, kusurun yanı sıra zar zor fark edilen bir vuruntuya da dikkat etmemenizi tavsiye ediyor. Hastalık kural olarak ilerlemez. Ne yazık ki, premium marka bir otomobilin sahiplerini tamamen şaşırtan küçük kusurlar da var, örneğin direksiyon ve kapı panellerindeki deri 2 ila 3 yıl sonra soyuluyor. Zamanla otomatik şanzıman paneli kapağı çizilir. Sandalyelerdeki deri özellikle aşınmaya dayanıklı değildir. Ayrıca sürücü koltuğunun dış desteği de hızla şeklini kaybediyor. Farların plastiği de pek iç açıcı değil çünkü sadece 5 ila 6 yıllık kullanımdan sonra bulanıklaşıyor.
Kışın kaleler bazen donar. Kapıları açmak için ek çaba gösterme girişimi, kilit kablosunun fırlamasına neden olur. Olaydan sonra kapıları açmak için çok çalışmanız gerekecek. Elektrik konusuna gelince, burada herhangi bir şikayet yok. Belki bagaj kapağı ile gövdeyi birbirine bağlayan yıpranmış elektrik tesisatı nedeniyle arka lambalar sönebilir. Ve bazı aksaklıklar, bir dizi uyarı ışığının yanması, genellikle yanmış sigortalardan veya bitmiş xenon ateşleme ünitelerinden kaynaklanır. Infiniti G (V36) görevinin üstesinden geldi. Bir takım küçük eksikliklere rağmen, büyük Alman üçlüsünün rakiplerine layık bir alternatif haline geldi. En azından güvenilirlik açısından Almanlar Japonlara rakip olamaz.